Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Vallahi ben böyle arabanın içindeyim, görüyorsunuz. Hemen şuradan bir açılışımı yapayım istedim sizlere. Ne yaptık? Ee, sabah e, saat şu an henüz daha sekiz. Çocukları sırasıyla okula bıraktım. En son Ömer Halis'i anaokuluna bıraktım. Ve akabinde şimdi Lidl'ın önündeyim. Ee, Lidl'e bugün güzel şeyler gelecek gibi e, gördüm sanki. <laughs> Dedim erkenden Lidl'e geleyim, sıra kapayım. Ee, güzel bir şeyler varsa e, fiyat olarak da e, bütçeme uygun olursa öyle bir iki bir şeyler bakarız sizlerle. Onun dışında buradan çıkınca hemen eve gideceğim. Ee, bir üzerimi değiştireceğim. Bir kahve içerim. Ondan sonra diş doktoruna gideceğiz arkadaşlar. Ee, artık sonunda o gün geldi. Yani ağrıyla, sızıyla e, kendi doktorum yapsın diye iki haftadır gerçekten tam on dört on beş gündür e, ağrı çekiyorum. Ama dayanılmayacak şekilde bir ağrı değildi şimdi. E, ama dün gece psikolojik midir artık bilmiyorum. İyice böyle bir ağrı bastırdı. Çok fazla böyle rahat uyuyamadım. O yüzden gözlerim böyle bir gözlerimin altı şiş. Saat onda randevum. iki saat vaktim var dediğim gibi. E, dokuz buçukta da evden çıkarım. E, öyle bakalım. Ama şimdi ne yapıyoruz? Önce bir Lidl'e girelim bakalım bugün neler gelmiş. Çok kalabalık olmazsa sizlere de çekerim. E, öyle bakalım hadi. Gidiyoruz. Şöyle birazcık sizlere de çekeyim. Şöyle renkli um, kettle'lar gelmiş. Bu ne? Ha, sebze olayı. Ha, şunlardan ben kullanıyorum. Hep soruyorsunuz bana. Ben de Lidl'den almıştım. Ay şu çok güzelmişmiş. Çamaşır sepeti. Hmm, bakıyoruz. Benim bundanım yok aslında. Ha. Acayip güzel gençlikler gelmiş. dört euro. Aslında Ömer'e şimdiden alacağım hemen ki. Yani var bir şeyler ama Gülşen'e şey aldım. Kask. Kask küçük geliyordu artık. Bizde en çok bisiklet süren Gülşen.
Bakın. Şöyle mikser setleri var. Tencereler falan var. Aa, yani öyle çok da işime yarayan bir şey yokmuşmuş aslında. Bez. Bakayım dur. Ay yok. Sevdiğim tarzdan değil. Aa bakın benimkini soruyorsunuz. Buraya gelmiş yine. on iki doksan dokuz. Benim evdekini sürekli soruyorsunuz. Bize Turgut almıştı Lidl'den. E, on üç euroya almış demek ki. Oradan e, bulabilirsiniz. Böyle bakalım. Bir de öbür tarafa geçelim. Ben de bu da var. Bunu da bana çok sormuştunuz. Bakın Lidl'de gene gelmiş bunlar. Şöyle armatürler falan gelmiş. Bakım ürünleri vesaire. Şöyle çocuk em, odası, masa sandalyesi, regalı. Şurada bebiş tulumları falan var. Su topu. Şunlar neymiş? Bol kısa kollu tişört. Of çok büyük ama. Saçma sapan çorap. Ne buldum? Mor incir. Geçen Selma abla bunları böyle ortadan kesip oralarına mascarpone koymuştu. Şimdi ben aldım bir yedi sekiz tane. Ay dur şuradan bir de mantar alayım. Şu kahverengi mantarı severim. Ama küflenir gibi olmuşlar sanki. Değil. Ee, bir de mascarpone alalım. Ondan sonra artık buradan çıkalım. Çok da bir şey yokmuş. Yani çok da eve gelir bir şeyler yokmuş aslında. Bir de Aldi'ye uğramak lazım. Bakalım bugün Aldi'ye de sanki bir şeyler geliyordu. Genelde perşembe günleri ürün gelme e, günü oluyor. Neyse bakalım. Ah, sabah sabah başıma neler geldi bilmiyorsunuz ama birazdan anlatacağım. Türk marketine geldim. Şuradan bir iki bir şeyler alalım, alışveriş yapalım. Sonra anlatacağım başıma neler geldi. Diş doktoruna giremedim. Tabii ki kendi hatam yüzünden ama neyse anlatacağım birazdan. Şuradan bir alışveriş yapalım, çıkalım da.
Evet sevgili takipçi kankalarım. Şimdi ertesi gününden buradan devam ediyoruz. Dün en son size anlatacağım başıma neler geldi dedim. Ondan sonra bir daha video çekmedim. Şimdi şurada birlikte et doğrarken iki sohbet edelim. Başıma gelmiş, onu konuşalım. Et almıştım demin de. Ayıptır söylemesi. Hemen anlatıma geçiyorum. Şimdi dün sabah diş doktoruna randevum var demiştim sizlere. Saat onda diş doktoruna randevum var demiştim. İşte o randevu saat onda değilmiş.
Saat dokuzdaymış. Netice olarak beni almadılar. Çok kanıma dokundu dermiş. <laughs> Yok şaka bir yana beni almadılar. Ee, yani çok dişim ağrıyor. Gerçekten bakın on beş gündür zaten dedim kaç defa sizi de aradım. Yoğunsunuz diye almadınız dedim. Tamam evet e, haklısınız, benim hatam, dikkat etmem gerekirdi. Ben on zannettim dokuzmuş dediysem de hani burada bekleyeyim belki bir boşluk olur falan dedim ama kabul etmediler, beni almadılar. Ee, çok moralim bozuldu. Vallahi acayip moralim bozuldu çünkü bir gün öncesinden de gerçekten e, sabaha kadar dişimin ağrısından, ay et yalnız çok güzelmiş. Dişimin ağrısından uyuyamamıştım yine. Neyse almadılar, yapacak bir şey yok. Ağrı kesicilerle böyle e, dost oldum. Ağrı kesicilerle duruyorum. Ta ayın on ikisinde randevu verdi. Yine dayanamayacak gibi olursan ara dedi. Dedim ki yalnız dedim şu an zaten dedim dayanamayacak dedim şekilde dedim ağrım var dedim. Ee, beni dedim bugün almayan dedim. Yarın dedim arasam dedim alacak mısınız dedim kadına. Ya dedi siz arayın dedi, bir boşluk olursa dedi ararız. Sabah sekizde aradım. Yok. Yok anam yok. Yok sevgili takipçi kankalarım, hiçbir boşluk yok dedi. Pazartesi günü tekrar ara dedi. Neyse aramayacağım. <laughs> Bu sefer biliyorum sabah saat dokuzda randevum ayın on ikisinde. Ee, bir önceki doktor randevum ondaydı. O yüzden aklımda on diye kalmış benim. Ama dokuzda imiş. Neyse bunda da vardır bir hayır diyorum. Bir şerrin içinde hayır arıyorum. Artık yapacak bir şey yok. İnşallah içinde bir hayır vardır. Ee, gitmedim yani. Ondan sonra ne yapmıştım? Alışverişe gittim. Dün aslında bayağı böyle bir e, alışveriş videosu çekecek kadar alışveriş yaptım. Ama inanın bütün gün başım çok ağrıdı. <clears throat> Kendi kendime nazar değdirdim. Benim hiç başım ağrımaz, benim hiç başım ağrımaz diye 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 diye. Kız en sonunda artık şu baş ağrısı bana da geldi. Az bakayım kız, sizi şöyle alayım. Açık beni görün de. Ha, görüyor musunuz mu? Ha, bir dakika. Hop. Ha, şimdi oldu. Açık beni görün de. Ee, çok başım ağrıdı. Videonun devamı çekemedim. Hatta alışverişleri inanır mısınız? Dün mutfağa böyle buraya torbalarla bir attım. Gece saat on filandı e, yaptığımda, hallettiğimde. E, gene o şeyime rağmen kalktım. Çocuklar çünkü bir gün öncesinden zaten döner yediler. E şimdi ne yapayım? Bir gün önce döner yemişler, zaten fast food yemişler. Ertesi gün gene mi döner alayım hastayım diye. Kalktım gene zar zor bir tava kanat yaptım, ayıptır söylemesi dün. Ondan sonra e, işte yanına turşuydu murşuydu bir şeyler çıkarttık.
Ben de sadece e, çeçil peyniriyle tuzsuz zeytin yedim. Azıcık böyle bir kraker ekmekle. E, hiç öyle tavuk mavuk falan yemedim. Çok kötüydüm yani gerçekten. E, uzandım da zaten çoğunluk. E, çocukları yatırdım. Ondan sonra saat ona kadar da şöyle bir MasterChef'e falan baktım. E, sonra dedim ki Özlem kalk. Yarın sabah dedim yine dedim kirpik yaptırmaya gideceksin. Bakın kirpiklerimi yaptırdım. Fark ediyorsunuz eminim hemen. Dedim yarın sabah dedim Selcan'la. Aslında benim, benimkisi niyette yoktu. Ee, ben de hani başka bir randevum vardı ama artık kirpiğe çevirdim. Çünkü arkadaşla gittik. Ee, ona tavsiye etmiştim, gittim arkadaşı Kadriye'yi. Instagram'ını size de koyacağım arkadaşlar. Instagram'dan e, Kadriye'yi takip alabilirsiniz. Recklinghausen çevresi için e, çok güzel yapıyor. Ve e, birkaç gün öncesinde ben işte o gün e, video çekmemiştim size ama e, o gün Kadriye'ye şey için de gitmiştim. Masaja. Çok güzel masaj yapıyor. Uy anam var ya. Ama bu şey değil, böyle ağrı e, için masaj değil. Tamamen relax masajı. E, bütün vücut yapıyor tabii ki. E, yarım saati yirmi euro. E, evinde yapıyor. Çatısına çok güzel şöyle bir beauty salon yapmış. E, masaj yapıyor. Vücut masajı yaptığı zaman aynı anda e, yüz masajı da isteyebiliyorsunuz ekstradan. Vücut masajı otuz euro, yüz masajı da on beş dakikası beş euro. Ee, o gün şey yaptırmıştım. Vallahi bütün vücut masajı yaptırdım. Bir de cilt, e, yani yüz masajı da yaptırdım. kırk beş dakika masajda oh çok iyi gelmişti. Kızlara anlattıydım. Onlar da istediler. Ee, işte masaj yapıyor, kirpik yapıyor, lifting, e, ka-, şey kaş yapıyor. E, kaş alıyor galiba ve boyuyor. Alma ve boyama. E, ondan sonra başka ne yapıyor? Cilt, profesyonel cilt temizliği yapıyor. Eee, güzel yani. Gerçekten. E, fiyat olarak da e, çok gerçekten e, iyi yani. Diğerlerine bakaraktan daha bir cüzi e, rakamları var. E, hatta salı günü de masaja gideceğim tekrardan yine. Bakacağız artık. Neyse. Öyle. E, alışveriş yaptım dün onun dışında. Ne yaptım? Onun dışında dün alışveriş yaptım. Çocukları yatırdıktan sonra ha on diyordum. Saat onda hadi dedim Özlem kalk dedim. Ertesi dedim. Yarın dedim randevun çok. Ee, kendim Selcan falan derken baya böyle vakit geçecek.
E dedim kalk, hiç dedim yatma, kalk dedim o alışverişleri yerlerine yerleştir. Ondan sonra alışverişleri yerleştirdim. Akabinde e, bütün evi süpürdüm, sildim. Mutfakta bir iki bulaşık vardı, onları hallettim. Banyoyu sildim, iki makine çamaşır yıkadım, onları kurutmaya, kurutmaya attım. Derken gece saat bir oldu. Bir de de yattım. Bu sefer de yorgunluktan uykum <laughs> gelmedi. İki buçuk falandı galiba uyuduğumda. Neyse öyle işte. Bugün de dediğim gibi sabah çocukları okula bırak, et. Ee, ondan sonra saat dokuz buçukta da e, arkadaşla birlikte şeye gittik. Ee, kirpiklerimizi yaptırmaya gittik. Pazar günü kına var. Dedik şöyle şık olalım. Öyle yani. Başka da bir şey yapmadım. Ee, uzun lafın kısası. Yine böyle yedi dakikadır sohbet ediyor olduk ama sizler zaten benim sohbetimi seviyorsunuz. <laughs> O yüzden e, böyle uzun uzun konuşmakta bir sıkıntı görmüyorum. Çünkü biliyorum ki sıkılmayacaksınız. Öyle bakalım. Sizler ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ee, bu ceza için Instagram'dan bana işte video izleyip Instagram'dan yazanlar çok oldu. Hiçbir şey olmuyor. İşte kırk ile elli euro arası ceza geliyormuş. İyi bari dedim. Çok şükür. Ee, gelsin yani para cezası gelsin. Onu öderiz artık. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey olmasın da. <laughs> otuz üç yaşından sonra ehliyet sahibi oldum. Hiç bu saatten sonra ehliyetimi bırakamam. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Neyse böyle bakalım. Çocukları okuldan aldım, geldim. Ee, akşam saat dört buçukta Ömer Halis'le Mikail'i camiye bırakacağım. Öncesinden şöyle hemen yemeğimi hazır edeyim dedim. Hoş e, bu akşam yemeği olacak ama onlar tutturdular şu yum yum zımbırtısı. Noodle. Çin noodle'ı. Onu istediler. Onu şimdi şöyle göstereceğim size. <laughs> Sıraladım onları Eyfel Kulesi gibi. Ee, onu bir yesinler. Saat şu an iki değil, iki buçuk. Ondan sonra akşam onlar camiden geldikten sonra da etimiz olsun dedim. Bir de şey, e, valla on gündür çorba yapmadım. Acayip çorba içesim var. E, bir de şöyle kremalı şehriyeli hazır Knorr'un e, tavuk çorbasını karıştırdım. Şehriyeliyle kremalıyı karıştırdım. Ben öyle çok seviyorum. O da oldu. Şimdi azıcık çorba içesim var ya. Pazartesi günü kızlarla yirmi bir gün Şeker. Şeker neydi kız? Şekersiz yirmi bir gün olayına giriyoruz. Var mısınız siz de benimle şekersiz yirmi bir gün yapmaya? Dayanabilecek misiniz? <laughs> Neyse bakayım dur. Şu eti bir karıştırayım. Kendime de bir kahve yapayım. Bahçede buluşalım. Ne oldu? Büyümüş mü bitki?
Evet. Gene bunu daha demin.
Ne güzel olmuş. Efendim oğlum.
Şimdi bakabilir miyim bitti mi diye.
Ha, dur ben bakacağım bir dakika. Sırasını karıştırma.
Bir de dersim bitti.
Tamam oğlum.
Hangisi şeyli?
Şöyle çorbamız. Ben işte o yüzden dedim sırasını karıştırma, ben biliyorum.
Ya açıldı dur.
Heh.
Çorbamız oldu. Şöyle de et.
Ya anne azıcık çekelim.
Benimkisi mit Garnele.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az biz, beni darlamayın mutfakta. Aa.
Aa, bir tanesi minicik oldu.
Şöyle yum yum.
Aa.
Aa, Mikael seninkisi olmaya başlamış. Bir tanesi büyük.
Ya ya.
Ha.
Bir tanesi büyük oldu.
Ha, evet, ilginç. Şimdi şu Mikail'in.
Sen de? Sen de bir tane çıkmış. Oha.
Şunlar da Gülşen'le Ömer'in.
Kocaman sinek lan.
Bir karıştıralım bakayım şunları.
Oha.
Ich glaube, nicht auch eingeladen.
Düşen bunda kocaman sinek. Yapayım.
Şöyle iyi olmuş. Pişmiş.
Hmm,
Ne kadar sağlıksız bir şey ya. Tövbe estağfurullah.
Bu ne?
Würfel.
Neyse. Şuraya sofrayı açın, burada yiyeceksiniz.
Oha.
Buraya açın sofrayı.
Bir tanecik çıkmış.
E, çıkmış en azından gene.
Yani.
Seninki arkadaki mit shrimps midir nedir?
Şu. Garnele.
Ha, garnele.
Benimkisi neydi?
Curry.
Normal.
Seninkisi Curry.
Normal.
Körili.
Benimkisi de Curry.
Ben bir de kendim de attım birazcık tavuk baharatı.
Aa, benimkisi Garnele.
Bu.
Mikail Şafi mezhebi gibi. Denizden babası çıksa yer.
Ben
Babam olsaydı babam Garnele'yi alırdı.
E, iş bırak ya.
Garnele ne?
Babam Garnele...
Şey, ne onun Türkçesi?
Karides.
Halo.
Karides.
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 Ben de deneyebilir miyim? Sen de alsaydın kendine. Param yetmedi.
So, şey, so.
Hmm, iyi güzel karıştırdık.
Arkadaşlar.
Hadi sofrayı açın. Oturma odasında yemek yok, burada yiyeceksiniz. Ben de çorba koyayım kendime azıcık.
Ben aldım zaten.
Etten arta kalan. <laughs> Neyse Gülşen'e koydum. Ee, Mikail'le Ömer Halis'i camiye bıraktım, geldim. Ancak kahve içeceğim. Hemen şöyle bir kahve yapalım, bahçede buluşalım. Demin de aynı cümle kullanmışım ama şimdi gerçekten bahçede buluşalım. Evet arkadaşlar, sonunda kahvemi yaptım. Ve şöyle bahçeye çıktım.
Anam o çiçek ölmüş ya kız sıcaktan, tövbe estağfurullah. Ben onu daha dün akşam sulamıştım. Yok ya, burada vallahi çiçekler ölüyor bahçede. <laughs> Hayır, elim mi uğursuz geliyor anlamadım ki. Neyse. Benden bizden bu vlogluk bu kadar. Bizden derken bir tek ben vardım vlogda. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda burada sizler görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.